Merhaba. Şimdi ben ne yapacağım?
Merhaba.
İki tane çikolata saklayacağım bu top havuzuna.
Ada bekle kardeşim. Hayır. Hayır ben.
Bakalım bunları kim bulacak?
Hayır ben ben sakladım.
Evet. Evet, sen bulacaksın. Şimdi dönün arkanızı.
Hayır ben bakalım.
Saklayacağım.
Hayır ben sakladım. Ada sen bulup yiyeceksin.
Tamam. Arkadaşlar buraya koyuyorum. Hadi bakalım şimdi bulun. İki tane çikolata sakladım oraya. Bakalım kim bulacak? Ada mı, Eliz mi?
Ay, ay burada.
Hadi bakın neredeymiş? Nerede, nerede? Eliz sen de ara. Eliz Ada bulacak.
Ada bir tane buldu.
Eyvah, Ada birini buldu. Eliz sen de, sen de. Hadi bakalım kim bulacak? Ada bakayım çikolatana.
Bul.
Eliz nerede?
Burada.
Eliz hadi. Eyvah, Eliz de buldu. Şimdi çikolatalarını yiyorlar.
Anne ben sonra yesem.
Olur. Şimdi kapatın gözünüzü, başka bir şey saklayacağım oraya.
Kapa bakalım gözünü.
Kapatın gözünüzü.
Dön arkayı.
Şimdi ben onun içine bir tane fil saklayacağım arkadaşlar. Bakalım bu fili bulabilecekler mi? Koyuyorum. Buralara sakladım arkadaşlar.
Pika.
Hadi bakalım fili kim bulacak? Başlayın. Aa, Ada ne çabuk buldun ya. Çok çabuk buldun Ada ya. Tamam, şimdi içine bir tane. Neydi bunun adı?
Şeyde çark.
Tamam, çark olsun. Popitli çark.
Ay çark değildi ya. Popi.
Hadi bakalım şimdi bunu saklayacağım. Ada hayır, girme içine. Ada girdi arkadaşlar. Ada ne yapıyorsun?
Anne bir bak. Anne dişi saklayacağım mı?
Tamam, dişi de saklayacağım ama Ada topun içine girdi.
Gerçek diş sanmasın. Ada sen saklanmayacaksın.
<laughs> Ada çıkar mısın? Bunu saklayacağız içine.
Anne yiyebilir miyim?
Hayır.
Tamam, adayı bulalım. Yiyebilirsin. Ada bana bakar mısın? Toptan çıkman gerekiyor.
Hayır.
Top havuzundan çıkman gerekiyor.
Hayır.
Ada top havuzundan çıkman gerekiyor.
Hayır.
O zaman adayı bulacağız. Karıştır, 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 karıştır. Ada neredeymiş? Ada neredesin ya? Bulamıyorum seni. <laughs> Adayı bulamıyoruz. Adayı bulamıyoruz arkadaşlar. Ada nereye girdin böyle? Bakar mısın? Saklandığını sanıyor şu an. Ez Adanın üzerine top atalım hadi.
Hı.
Ada şu an top havuzundan çıkmak istemiyor. Yaramaz Ada. Hadi bakalım Ada, bunu saklayalım. Şimdi Ada saklasın ablası, sen bul, tamam mı?
Tamam.
Ada sen şimdi bu fili içine sakla.
Anne daha bunu saklamadım ki.
Tamam, onu da saklarız.
Anne fili sakladık.
Tamam, şimdi Ada saklıyor. Ablası bakma sen, kapat gözünü. Ada iyice sakla, iyice sakla. Ada iyice saklaman gerekiyor. Kapat üstünü.
Anne.
Görünmesin. Tamam tamam Ada. Sakladın mı Ada? Abla bakabilirsin de. Hadi bul bakalım Eliz. Ada sakladı.
<laughs>
<laughs> Bakalım ablası bulabilecek mi? <laughs> Ya onu da buldular ya. Ada şimdi tamam, Ada başka bir şey saklayacak şimdi.
Anne. Anne sen sakla şimdi.
Tamam, Ada ile beraber saklayalım Ada.
Anne ada bulamıyor ki. Hayır ben abi.
Evet, Ada bulmuştu ama tamam, ördek saklasın.
Sen sen.
Hem sarı belli olmaz topların içinde. Kapat bakalım gözünü Eliz. Kapat bakalım gözünü. Ada görünüyor orada. Ada bunu en alta koyalım.
Ada, ada. Hadi gel biz seninle bulalım.
<laughs> Ada yine girecek.
Sakladıysan gel. Hadi gel. Aa, hayır.
Ada şimdi ne yapalım biliyor musun? Bunu da koy içine. Maşayı da sakla. Fili de sakla. En altlara sakla Ada. Fili de sakla Ada, fili de sakla. Hepsini bulmaya çalışsın. Ördeği de saklayalım buraya. Ördeği de buraya koyalım. Ada, tokayı da sakla istersen, bunu da bulsun. Altlara sakla, altlara iyice sakla Ada. Sakladın mı? Tamam. Eliz bakabilirsin, içinde neler var bul bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım neler var. Ya hemen bir ördek bulmuş ya. Ada girme. <laughs> Allah'ım, Ada yine girdi.
Ada girince daha çok gözüküyor.
Tamam, Adayla bulabilecek misin? <laughs> Ya fili de buldu Ada ya.
<laughs>
Güzel saklayamamışsın Ada. Eyvah, bir şey daha buldu. Bakayım ne buldum bakayım. Aa, ördek bulmuş. Ada başka ne vardı içinde? Neler koydun ki Ada?
Bir dakika Ada. Hayır.
Eyvah eyvah.
Ya hayır.
Eyvah eyvah eyvah.
Hayır.
Ada kalkman gerekiyor Ada top havuzundan.
Adam.
Arkadaşlar Ada asla kalkmıyor. Biz videomuzu burada bitiriyoruz.
Ne oluyor? Ne oldu?
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Anne bir dakika. Bunu da buldum.
Eliz hepsini buldun artık, inanamıyorum.
<laughs> Buldum.
<laughs> Ada, <laughs> Ada devrilecek.
Masayı buldum. Masayı buldum. <laughs> Masayı da buldum.
Ah, Maşa da buldu Eliz. Tamam. Hadi bay bay yapalım Elizciğim. Bay bay.
Ay, görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet, abone olmayı ve like atmayı. Ada bay bay yapar mısın? Ada bay bay yapar mısın? Ada top havuzuna girmekle meşgul arkadaşlar, yapmıyor asla.
Hadi.